Tüm çabamızla, gayretimizle bir ve beraber olarak çalışıyoruz, çalışacağız.
13-15 Kasım tarihlerinde gerçekleştirilecek Formula 1 Türkiye Grand Prix 2020 öncesi İstanbul Park pistinde incelemelerde bulundu. Kurtköy'deki İstanbul Park pistinde organizasyona ilişkin bilgiler alan ve incelemeler yapan Bakan Kasapoğlu daha sonra basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Vural Bey'le beraber Formula'nın hazırlıklarını birlikte inceliyoruz. Ve hamdolsun ki her şeyin şu an itibariyle gayet güzel cereyan ettiğini de gördük.
Bakan Kasapoğlu, böylesine büyük bir organizasyonun ev sahipliğini İstanbul'da yapmanın önemine işaret ederek şöyle konuştu.
Intercity'nin Yönetim Kurulu Başkanı Vural Bey'le beraber Formula'nın hazırlıklarını birlikte inceliyoruz. Ve hamdolsun ki her şeyin şu an itibariyle gayet güzel cereyan ettiğini de gördük. Biraz sonra yine çalışmalarımız olacak. Ben bu vesileyle hem valime hem Intercity'ye hem emeği olan herkese, federasyonumuza, tüm emek veren kuruluşlarımıza, bakanlıklarımıza teşekkür ediyorum.
Bakan Kasapoğlu, Türkiye'nin son 18 yılda iddiasını her alanda yukarıya taşıdığını dile getirdi.
Ülkemiz özellikle son 18 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla, öncülüğüyle, güçlü liderliğiyle her alanda iddiasını yukarılara taşıdı. Spor bunlardan bir tanesi, spor turizmi bunlardan bir tanesi ve bugün de bu vesileyle buna hazırlık yaptığımız bugünlerde tekrar bunu görmek, bu heyecana şahitlik yapmak bizler için ayrı bir mutluluk. Biliyorsunuz Formula'ya İstanbul Park 9 yıl ev sahipliği yaptı ve yine 7 yıl aradan sonra değil mi? Tekrar ev sahipliği yapacak ve Cuma günü başlayacak. Yine dünyanın efsane pilotları burada olacaklar. Ülkemizi, İstanbul'umuzu, dünyanın başkenti, gözbebeği şehrimizi tanıtma adına da önemli bir fırsat.